Çocuklar, Eren Yahya'nın babası ona hediye olarak şöyle bir sürü Hot Wheels almış. Bakar mısınız şunlara? Ne kadar güzel.
Üç tane bir araba.
Evet, 3 tane Hot Wheels araba.
Ah, bir tane daha düştü.
Evet, ne kadar güzel anneciğim, değil mi? Hadi şimdi bunları açalım. Çok heyecanlı. Aa, bakalım hangilerinden almış? Acaba hangi renk almış? Bir dakika. Ah, ne kadar zor açılıyormuş bu.
Evet, zor açıyor tane.
Evet, çok zor açılıyormuş bunlar.
Evet, çok zor açıyor.
Ah,
Ben açabilirim.
açabilirsin tabii ki de.
Ben açabilirim.
Dur şimdi. Evet, işte oldu. Şuna bakar mısınız? Aa, kırmızı bir tane böyle bir Hot Wheels çıktı içinden.
Kırmızı bir tane. Bir tane.
Tekerlekleri yeşil.
Evet.
Eren, ne kadar değişik bu.
Bu da açayım.
Bu da böyle bir balina mı köpek balığı mı? Galiba köpek balığı bu. Bunun da tekerlekleri yeşil. Böyle dişleri var. Aa, ağzı da böyle açılıp kapanıyor. Gördün mü? Şimdi bunu açacağız. Bakalım Eren, ne kadar güzelmiş o. Ağzını gördün mü? Açılıp kapanıyor ağzı. Aman Allah'ım, şuna bakın. Ne kadar güzel. Beyaz bir Hot Wheels bu da. Çok güzelmiş.
Mami yapıyoruz.
Aa, mor muymuş bu da?
Mami yapıyoruz.
Bakın. Bu da böyle mor bir Hot Wheels. Bu da çok güzel.
Bunu açayım.
Hadi onu açalım şimdi de.
Bunu açayım.
Ver bakalım.
Şimdi de.
Elim açık. Bakalım bunda hangi model varmış? Acaba hangi model olabilir?
Neden?
Bilmiyorum, bakacağız.
Hangi model?
Ay, ne kadar güzel bu. Şunun rengine bayıldım. Bakar mısınız? <gasps> Tekerlekleri çok güzel Eren. Görüyor musun anneciğim?
Bu da var.
Bakar mısınız şuna, kahverengi. Daha hiç kahverengi araban yoktu değil mi anneciğim? Aa, bu ne kadar değişik bir araba böyle. Burasında bir şey var. Ne olduğunu anlamadım.
Bu da bir araba.
Sen biliyor musun ne olduğunu?
Bu siyah bir araba.
Evet, siyah bir araba. Çok güzelmiş.
Bu da ne?
Bakalım anneciğim, neymiş o?
Neymiş o?
Hadi şimdi bu arabalarını.
Siyah araba.
Eren, şimdi o arabalarını dizelim mi anneciğim? Hadi. Hadi dizelim bakalım. Aa, şu köpek balığı olanı da getir.
Köpek arabası.
Evet, köpek balığı olanı da getir. Ay, ne kadar güzel bu arabalar. Bakar mısınız? Bu böyle köpek balığı modeli. Böyle ağzı açılıp kapanıyor.
Bu böyle kahverengi bir model böyle. Bu da çok değişik. Böyle buraları diken diken değil mi oğlum? Kırmızı. Tekerlekleri böyle yeşil. Çok güzelmiş bu. Bu da beyaz. Alev efektleri var üzerinde, kenarında. Bu da mor. Bunun da alev efektleri var böyle. Bu da çok güzel bir araba. Bu da böyle gri bir araba. Bu da çok değişik. Daha önce hiç görmemiştim bu Hot Wheels'ları ben. Eren Yahya'nın babasının aldığı arabalar işte bunlar. Beğendin mi oğlum arabalarını? Güzel mi?
Evet.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.